Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Diktatör serimizin 4. bölümünü atmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün 2022 senaryosunda Sevr Antlaşması imzalansaydı neler olurdu videosunu yapacağız dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Fransa'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 2054 bin nüfusumuz varken 541 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde yatırımlarımızı standart konulara çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni 20 bindik, şimdi hızlı bir şekilde 23 bine de ilerlemeye başladık. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bu arada bu modun linki ve senaryo linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz oradan indirip telefonunuza veya bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlarım. Şimdi ben buradan araştırmaya da verdikten sonra burayı kapatıyorum. Biliyorsunuz ki normal şartlarda 2020 yılında, 2021 yılında ve 2022 yılında özel sürekli Sevr Antlaşması ile alakalı senaryolar yaparız. Çünkü yıllar değiştikçe Sevr Antlaşması'nı ona göre uyarlıyoruz. Bugün bunu Sevr Antlaşması'nda görüyorsunuz ki bir farklılık var. Bu sefer buradaki haritalar yok. Yani Yunanistan biliyorsunuz ki bu sefer buraya dahildi ama oraya da dahil değil ve Suriye, Irak toprakları da yok. Bizim hedefimiz ne olacak? Bizim hedefimiz Ermenistan, İtalya Krallığı, Fransa ve Birleşik Krallık. Şurada küçük devletleri zaten araya katmıyorum çünkü bunlar kolay devletler. Bakın burada Demokratik Batı Türkiye, aynı şekilde Yunanistan Türk yönetimi ve burada da normal Yunanistan var dostlar. Biz önce bir Ermenistan'ı alalım. Oradan gelen para sayesinde diyecektim ki Fransa az önce bir medeniyet şekillendirdi görüyorsunuz ki. Onu görmezden geleceğim çünkü normal yine Fransa'yı kurdu. Eğer Age of History'de normal bir modern dünyada Fransa ile oynarsanız iki farklı yolunuz var. Ya normal Fransa ya da Napoli Kral öyle bir şey kurabiliyordunuz sanırsam. Yani hatırlamıyorum pek ama bir tane Fransa var arkadaşlar ve hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Şimdi öncelikle Ermenistan'a bir savaş açalım. Birkaç yerde asimilasyon sıkıntılarımız çıkmış. O asimilasyonları ilgilenmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben bu modda devam etmeyeceğim, haberiniz olsun. Yani senaryolarını tanıttıktan sonra normal en gelişmiş moda geçeceğiz yine. Bu arada Ermenistan'a eğer savaş açarsam İtalya Krallığı ve Yunanistan'da savaşa dahil olacağı söyleniyor. O yüzden İtalya Krallığı'nın sınırlarına da biraz asker basalım. Bakın burası da Birleşik Krallık demiş. Ben bunu yeni fark ettim. Yok lan, bu Demokratik Batı Türkiye. Aa, renkleri çok benziyor, pardon. Yanlış okumuşum. Şimdi 25.000 askerlerimizi basmadan önce biraz para biriktirmemiz lazım diyecektim ki anında bize bir savaş geldi. Tabii ki de bu savaşı kolay bir şekilde üstesinden geleceğiz dostlar. Yunanistan'la Birleşik Krallık sadece savaş açtı. Bu da güzel bir haber. Çünkü İtalya ile falan uğraşmak istemiyordum. Buradan askerleri şöyle çekelim. Şimdi Yunanistan'ın şu yönetimine bir savaş açacağım. Vasal da bize aynı şekilde savaş açmış durumda. Kardeşim sen bana askeri izin verseniz keşke var ya, geçsem ne kadar güzel olur. Askerleri şöyle dağıtıyorum. Birleşik Krallık kolay bir şekilde düşecektir.
Al abi. Tamam, şimdi buraları alıyorum. Arkadaşlar bu arada kanala maddi olarak destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki 2,5 liradan katılarak diğer modları ve senaryoları diğer normal kullanıcılara göre daha hızlı bir şekilde bizim tarafımızdan alabiliyorsunuz. Maddi olarak destek olmak isteyenler varsa da aşağıdan katıl butonuna basarak destek olabilirsiniz dostlarım. Ama zorunlu bir şey değil. Yani isterseniz. Şimdi buradan askerlerimizi dağıtıyorum. Bunlar buraya gidiyor. Bunlar da buraya gidiyor. Sen de buraya gidiyorsun. Güzel. Birleşik Krallık kolay bir şekilde yok oldu görüyorsunuz ki. Hatta bunu da aldıktan sonra buradaki işimizi tamamlamış bulunmaktayız. Askerleri şu şekilde geri çekeceğim. Telefonun sesi geliyorsa eğer kusura bakmayın dostlar diyecektim ki. Bir de Fransız savaşı görüyoruz. Kardeşim salın be. Evet, buradaki askerleri geri çekmeyelim. Bunlar buraya gitsinler. Sanırsam arkadaşlar şu an herkesle savaşacağım ben kısaca ya. Kanka bir salın be. Hani biz de insanız. Türk yönetimi de bize karşı savaşmış galiba. Ama o benim vasalım olsa gerek. Biz de savaşmıyor, merak etmeyin. Şimdi öncelikle şu müziğin sesini biraz kısayım, yoksa sesimi bastıracak. Şimdi arkadaşlar biraz kredi çekmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer devletler görüyorsunuz ki her biri bana yavaş yavaş gelmeye başladılar ve benim hareket puanım bile yetersiz bu konuda. O yüzden biraz daha beklememiz lazım. Birleşik Krallık bu arada barış yolladı. Keşke barışını kabul etseydim. Belki ya da etime bile gerek yok ya. Şu an sadece İtalya savaş açmadı. İtalya'da savaş açarsa beni yok edecekler bu gidişle. Abi dur alayım bari. 14.000. Sen şuraya gidiyorsun. Bu arada bunun videonun ismi ya Atatürk hiç olmasaydı olabilir ya da Sevr Antlaşması 2022'de imzalansaydı olabilir dostlar. Çünkü biliyorsunuz eğer Atatürk olmasaydı Sevr Antlaşması'nı kabul etmiştik biliyorsunuz ki. O yüzden iki tane farklı başlık düşünüyorum ona göre. Şimdiden söyleyeyim de videonun başlığı neden değişikliği sormayın. Evet, buraları alacağım. Sevr Antlaşması'nı bu sefer biraz zor kazanıyoruz görüyorsunuz ki. Şuraya biraz asker yığalım da ne olur ne olmaz. Abi. Hadi abi. Sen buraya gidiyorsun. 7902. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi hızlı bir şekilde dağıtacağım. Çünkü Fransızlar çok hızlı bir şekilde dağılabiliyor biliyorsunuz ki 10, 20, 30 askerle savaşmalarını hiç istemeyiz. O yüzden hızlı bir şekilde askerlerimizi dağıtalım. Bak görüyor musunuz? Şuna bak ya. Abi şuna bak ya. Buraya 1092, buraya da şu askeri yönlendirdik mi bu savaş bizden yana. 9000 askerin yarısını buraya, diğer yarısını buraya. Arkadan bu arada garip sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ne bileyim. Ben sessiz olun dedim ama dinlemiyorlar.
Şimdi askerlerimizi buraya yönlendireceğim. Fransız Savaşı'nda kazandık. Geri kaldı. Ya kazanamadık daha, dur bakayım. Bu arada bu akşam sizlere Diktatör serimizin 5. bölümü atacağım. Baktım arkadaşlar herkes seviyor. Diktatör serimizdeki Türkiye bölümü bittikten sonra hangi devlette oynamamı istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Biliyorsunuz Türkiye ile oynayınca aynı ol ve Türkiye ile mesela Rusya ile oynadınız. İkisi de aynı yola çıkmıyor arkadaşlar. Birisinde Büyük Rus İmparatorluğu'nu kurabilirken birisinde Osmanlı İmparatorluğu'nu ilan edebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim de yani. Bundan sonra hangi seri istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz aynı şekilde. Güzel oldu. Bayağı eğleniyorum ben açıkçası onun videosunu çekerken. Hem de biraz öğretici oynuyorum. Öğrenen arkadaşlar da olsun diye. Evet arkadaşlar, Fransız Savaşı'nı tamamladık. Bize savaş açmakta büyük hata yaptılar gerçekten. O yüzden şimdi askerlerimizi toparlayacağım. Ve daha sonrasında direkt olarak Ermenistan sınırına yerleşeceğiz. Biliyorsunuz ki video başında bizim savaş hedefimiz oraydı ama nereden nereye görüyorsunuz ki? Buradan barış müzakerelerimizi yapalım hemen. Fransa'nın şu topraklarını. Prestijim yetmediğini fark ettim. Neden sadece ortaya alamıyorum abi? Birleşik Krallığı'nda bu tarafını alacağım diyecektim ki çok garip bir ve trajedik bir durum. Şuraya alalım. Evet diyeceğim. Tamam. Şimdi sadece bu kadar toprakları kaldı görüyorsunuz ki arkadaşlar. Lakin artık yendiğimizin zaten resmiyete dökülmüş versiyonu bu. Yunanistan'la ayrı barış yapacağım. Gel bakalım kardeşim. Talepleri gönder. Şimdi gel gelelim buradaki asimilasyonları yapmaya. Eğer buradaki asimilasyonları yapmazsak bizim oraya geçişimiz biraz iptal olur arkadaşlar. Ve buradan sürekli isyanlar görürüz. O yüzden buranın asimilasyonlarını tamamlamasını bekleyeceğim. Bu arada bu akşam yayın yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama son 2 gündür sürekli yayın yapma planım var ama sürekli yapamıyorum. Çünkü müsait olamıyorum. Yani valla gerçekten. Şöyle güzel bir yayın yapmayı planlıyorum. İnşallah şu Monaco serimizi bitireceğiz. Güzel olacak. 3. bölümünü geleceğiz inşallah onun. Şimdi şöyle bakıyorum. Bize savaş açacak bir devlet göremiyorum. İtalya bize savaş açabilirmiş arkadaşlar. Yeni gördüm. Askerleri şöyle dağıtalım. Yalnız 180 bin paramız vardı. Asker basım maliyeti o kadar yüksek ki 180 bin para şu kadar askere gitti arkadaşlar. Evet, 25 bin para da buna gitti. Gerçekten çok fazla. Bayağı fazla. Evet, bu arada yine savaşacağız deyip buraya kadar geldik ve bakın bir Ermenistan yıkılacağı için Yunanistan İtalya geldi, savaşa dahil oldu. Ama yenilecek. Diplomasiden savaş lanet yapacağım. Ermenistan savaşa katılabilir mi? Çok da umurumda. Gelsin katılsın. Hadi Paşinyan savaşa katıl. Evet, şuralardan ilerliyorum. Buradan da ilerleyeceğim. Ermenistan inşallah bana savaş açar. Sen buraya gidiyorsun kardeşim. Çok güzel. Burayı da aynı şekilde alıyorum. Şimdi gel gelelim arkadaşlar Ermenistan'ın bize karşı savaşına. Buraları alacağım. Acaba İtalya sattı mı lan Ermenistan'ı? Çünkü ben de savaşa girince barış yapmışlar. Farkında mısınız arkadaşlar?
Buraya gel. Sen buraya, sen de buraya. Çok güzel. İki tane ittifakı da yıktık aynı şekilde. İttifak üyelerini yıktık arkadaşlar ve şu an için bence prestijimiz yeterli olacaktır. Görüyorsunuz ki yeterli de oldu da. Şimdi gel gelelim tüm askerlerimizi toparlamaya. Askerlerimi toparlayacağım çünkü sebebi biliyorsunuz siz benim kanalımdaki insanlar genelde şeyi sevmiyorlar. Dağınık asker düzenini sevmiyorlar. Ben bunu en son 17.000 abonedeki falan, 5.000 abonedeyken falan yapıyordum. Yorumlara şöyle yorumlar geliyordu arkadaşlar. Dağınık asker oynuyorsun ama abonelikten çıkıyorum. Bu şekildeydi. O yüzden ben o günden beridir dağınık asker yapmıyorum. Ya dağınık asker zaten kötü ya. Adamlar çok dağınık geziyorlar arkadaşlar. Bu arada bir şey fark ettim. Fransızlar map'ten silinmiş. Nerede bu Fransızlar? Askerleri şöyle dağıtıyorum. Ya dağıtıyorum diyorum. Asimilasyonu yapıyorum. Tatvan'a da falan da yap. Afyonkarahisar. Şimdi 80'deki yerlere asimilasyon yapmak doğru mu? Bunu birkaç arkadaş Age of History oynarken büyük ihtimal düşünüyordur. Arkadaşlar 80'de kalan yerlere asimilasyon kesinlikle yapmayın diyecektim ki Demokratik Batı Türkiye'nin başında neden Ekrem İmamoğlu var? Ve neden normal Türkiye'nin Kardeşim siz benim başımı <laughs> belaya sokmaya mı çalışıyorsunuz? Modun yapımcısı alo. Allah Allah. Neyse arkadaşlar Silivri soğuk mudur? Silivri soğuk mudur? Bence soğuktur. Bu dün bir modu tanıtırken Silivri'yle alakalı bir şey söylemiştim. Bu bayağı yorumlara baktım. Gündem olmuş. Arkadaşlar <laughs> yani öylesine düşünüyordum ben. Keşke sessiz düşüneydim. Evet, burada şimdi Yunanistan Türk yönetim var. Evet, artık yok. Birleşik Krallığa çekileceğim arkadaşlar. Birleşik Krallığı da aldık mı? Bakalım oyun nasıl bitiyor. Bu arada diktatör oyununun sonunu lütfen söylemeyin. Yani ben tüm haritayı alınca ne olacağını tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Söylemezseniz de mutlu olurum. En azından neyin nerede olduğunu bilmiş oluruz. Hem de siz bakın, benle beraber yeni arkadaşlar da bu oyuna dahil oluyor ve öğreniyorlar. Belki de Age of History'den sıkılıp oyuna geçen arkadaşlar da olabilir. Lütfen yorumlara sonunu yazmayın. Spider-Man filmindeki gibi sonları yazıyordunuz. Sonunda sinemaya gidip çözdüm onu da. Bunu yazmayın arkadaşlar. Bunun sineması yok. Evet şimdi. Ya da yazın lan. Ben biliyorum ne yapacağım. Askerleri dağıtıyorum şu şekilde. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Açıklama ve yorumlar kısmından bu modun linki mevcut. Eğer yorumlarda bulamazsanız açıklamadaki modu ve senaryoları indirmek için tıkla butonu yanındaki linke tıklamanız yeterli olacaktır. Buton değil de yazının yanındaki linke tıklamanız yeterli olacaktır dostlar. Ve aynı şekilde yorumlar kısmında benim Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan da bana mesaj atarsanız sorunlarınızı ve görüşlerinizi anında oradan cevaplayabilirim dostlar. Bir de takip ederseniz mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. 10.000. Bu arada yalan değil ha.
Sorunları ve istekleri ve görüşleri olan arkadaşlar yardım ediyorum arkadaşlar. Ben çok yardımsever bir insanımdır. Ve şu an timelapse'imizi görüyorsunuz. Bak bak nasıl genişliyoruz bak. Hadi ya kurban olayım yarabbim, bak görüyor musunuz arkadaşlar? 40 bin nasıl para basıyorum. Burada şu an Ermenistan'a savaş açalım derken diğer devletlerle savaşa giriyorum. Biraz bekleyelim bakalım. Şu an barış yaptım. Yine hedefimizi Ermenistan kılıyorum. Bak burada para basıyorum yine Ermenistan'a savaş açmak için. Ama meğersem Ermenistan'a savaş açılıyor. Ben 180 bin para basıp bu sefer İtalya Krallığı'na savaş açacağım. Bekliyorum bak görüyor musunuz? Açtım mesela. Şu an burada diyorum ki neden bu kadar asker basım maliyeti yüksek diyorum. Ama ona rağmen gidip bu sefer de Batı Türk Devleti'ni yıkıyorum. Hatta burada modun yapımcısına biraz kızıyorum. Neden Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan ülkenin başına beni silivriye sokmak istiyor musunuz diye soruyorum. Şu an ona rağmen 71 eyaletimiz var. Neden 10 eyaletimiz nerede? Evet şimdi de barış yapıyorum arkadaşlar. Bak buralara yapamıyorum çünkü o burada bitiyor. Ama şöyle bir seçeneğimiz var. Sadece bir tur daha söz veriyorum derseniz bir tek de tur geçerseniz Birleşik Krallık'ta barış yapma hakkına sahip olabilirsiniz. Şu şekilde bitirelim. Yeni Türkiye kurmayacağım. Osmanlı İmparatoru. Osmanlı İmparatorluğu'nun üzerine yeni Türkiye yine geliyor fark ettiniz ki. Ama biz kurmayacağız. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki senaryo tanıtım bölümlerinde görüşmek üzere diyelim. Akşam atacağım Diktatör serimizin 5. bölümünü kaçırmamanız dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.